Bir gün bir açıklama yapıyor. Diyor ki yerel yönetimle iktidar aynı olmazsa hizmet gelmez. Bak Hatay'a geldi mi diyor. Ya deprem bölgesinde, depremde acısı olan insanların huzurunda bunu söylüyor. 2 gün geçiyor. Biz diyor Cumhuriyet Halk Partisi gibi oy verene hizmet getirenlerden değiliz diyor. Şaka gibi. Şaka gibi. Bakınız şaka gibi. Milletin aklıyla alay etmek demektir bu. Milletin iradesiyle dalga geçmektir bu. Çok ayıp, çok yazık ama millet aldanmayacak. Biz onun için diyoruz ki biz milletine adanmış insanlarız. Göreceksiniz milletimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü ne yaptıysak bu millet için yaptık. Hem de onlardan çok daha ucuza, onlardan çok daha hızlı, onlardan çok daha doğru ve kaliteli bir biçimde yaptık. İşte ilk dönemde yaptığımız 65 kilometre metroyu İstanbul'u 5 dönem hem de hükümet 20 yılında kendilerine aitken yönettiler. Bu kadar çok metroyu yapamadılar. Bu hızda, bu kadar düzgün bir finansman modeliyle yapabildikleri tek bir dönemleri bile yok. Olamaz da. İsteseler de yapamazlar. Onların israf düzenine hizmet eden yönetim anlayışıyla eşe dosta kamu kaynağı dağıtan iş ahlakıyla bu işler yapılamaz. Bakın 5 yılda bizden önce akıllarına gelmemiş, ihmal edilmiş onlarca konuya el attık, çözüm ürettik. Ne yaptıysak birilerine rant üretmedik, halkın kaynaklarını israf etmedik, yeşil alanları, deniz kıyılarını, meydanları talan etmedik. Tam tersine buraları ihya ettik, güzelleştirdik, restore ettik. İnsanları mutlu eden ve özellikle halktan kaçırılan ne varsa vatandaşın kullanımını açtık. Biz bunu korkusuzca yaptık. Bazen ne yazık ki devletin gücünü bile ne yazık ki çekinmeden bir yıkım yapmaya gittiğimizde karşımıza dizmeye çalıştılar. Polisimizi kendi emellerine alet ettiler. Ama biz yılmadık. Vallahi milletin malını işgal eden varsa oraya gittik, yıktık. Yıkmaya da devam edeceğiz.
Bir kişinin kazandığı değil, 16 milyon insanın kazandığı dönemi başlattık. İşte İstanbul başardı diyoruz ya. İstanbul en temelde neyi başardı biliyor musunuz? Gücün ve paranın yönünü değiştirmeyi başardı. Gücün ve paranın akış yönünü değiştirmeyi başardı. Bütün o yatırımları ve hizmetleri onun için yapabiliyoruz. Gücün ve paranın akış yönünü değiştirdiğimiz için bizimle o kadar uğraşıyorlar. Onun için sıkıntıları var. Onun için gözleri dönmüş bir biçimde bu seçim için her şeyi yapıyorlar, yapacaklar. Ama biz inanın her sabah bu kadim şehrin dört bir yanında yaşayan insanlarımızla daha iyi bir yaşam kalitesi sunmaya kararlılığımızdan asla vazgeçmeden ayağa kalktık. Her sabah bu şehrin yoksullaştırılmış, ötekileştirilmiş ve görmezden gelinmiş insanları için adalet dağıtma azmiyle işbaşı yaptık. İşbaşı yaptığımız günden itibaren adaletsiz ve insafsız gelir dağılımı anlayışından dolayı fakirleştirilmiş insanlarımıza nefes alacak çözümler ürettik. Şükürler olsun ki bu şehri daha adil, daha yeşil ve daha yaratıcı bir şehir yapma hedefimizde epey yol aldık. Bu şehirde haysiyetli bir hayat sürdürebilmek için durmadan çalışan insanlarımıza sahipsiz olmadıklarını gösterdik. Ve biz bu aziz şehirde sessizlerin ve kimsesizlerin sesi ve temsilcisi olduk. Çünkü bizde Cumhuriyet terbiyesi var. Çünkü bizde Cumhuriyet Halk Partisi terbiyesi var. Oysa bizden önce İstanbul'da güç bir avuç insanın elindeydi. Onlar bu gücü sonuna kadar istismar ettiler. Bakın yahu her ay onlarca parsel bazında imar artışları meclisin koridorlarında geziyordu. 5 senede bu kardeşiniz, bu yoldaşınız tek bir parsel bazında imarı o meclis salonuna sokmadı, sokturmadı. Talanı bu şehirden uzak tuttu. O kadar yanlış işler yaptılar ki.
O kadar yanlış işler yaptılar ki kendileri bile yaptıklarına ne dediler hatırlayın. İstanbul'a ihanet ettik dediler. Kendileri söyledi, ben söylemedim. Onun için ben ne diyorum biliyor musun? Bütün değerli dostlarıma söylüyorum. Biz size ihanet ettirmeyeceğiz. Biz İstanbul'un muhafızı olmaya devam edeceğiz. Bu şehrin her sokağını, her meydanını biz koruyacağız. Şimdi artık güç 16 milyon İstanbul'un elinde. Bugün bir avuç insan değil, 16 milyon İstanbullunun çıkarları kullanıyor. Eskiden milletin parası doğrudan milletin ihtiyaçları için kullanılmazdı. Ne yazık ki o bir avuç insan bundan mutluydu. Arta kalan millet için kullanılıyordu. Şimdi ise 16 milyonun güçlü iradesi iş başına gelince paranın o dolambaçlı yoluna son verdik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde paranın yolu artık belli. Dümdüz, dosdoğru bir çizgi halinde milletten geliyor, doğrudan millete gidiyor. Milletin parası millet için harcanıyor. Sevgili dostlar, ben annelerin feryadını duyduğum için, annelerin sokağıma bile çıkamıyorum dediklerini duyduğum için 2019'da arkadaşlarıma dedim ki belli bir yaşa kadar istatistiklere bakın, düzenine bakın, çocuklarımızı anneleri rahat yetiştirebilsinler, seyahat edebilsinler diye bir anne kart uygulamasına çalışın. Çalıştılar ve 0-4 yaş arası çocukları olan annelerimize kart verdik. Kart şu anda tam 650 bin annede var, biliyor musunuz? 650 bin annenin cebinde. Gururla anlatıyorum bunu. Annelerimizin hayatları güzel olursa çocuklarımızı güzel yetiştirirler. Dolayısıyla onlara o kartı verdik. O kartı vereceğimizi duyurduğumuzda İstanbul'u muhtemelen birkaç hafta sonra ilçe ilçe gezecek olan Sayın Cumhurbaşkanı o zaman yine ilçe ilçe gezerken kimin parasını kime veriyorsun dedi. Ben de bir gün sonra meydandan şunu söyledim. Evet, şaşırdınız biliyorum ama biz milletin parasını millete veriyoruz. Milletin parasını millete veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz.
Değerli dostlarım, sevgili hemşerilerim, şahit olduğunuz gibi bu şehirde gücün ve özellikle bu akışın yönü değişmesi hiç kolay olmadı. Soruşturmalar yaşadık, davalar gördük, engellemelerle uğraştık. Her seferinde İstanbullular yanımızda oldu. Hep birlikte bu oyunu bozduk, hep birlikte. 16 milyon insanımızla birlikte bu oyunu bozduk. Onun için ben ya da biz değil, İstanbul başardı diyoruz, İstanbul. İstanbul başardı, İstanbul yine başaracak. Gündelik siyasetin bütün küçük hesaplarını alt üst edecek. İstanbullular gözleriyle görüp yaşadıkları hayatlarını kolaylaştıracak, güzelleştirecek büyük değişimin yanında yer almaya devam edecekler. Bu durum bazı kişi veya partileri ikbal ve beka sorunu olarak görebilirler. Onlar İstanbul seçimlerini başka mecralara çekmeye çalışabilirler. Fakat İstanbulluların gündemi belli. İstanbullular daha fazla metro, daha fazla yeşil alan, daha fazla sosyal destek, daha fazla kreş, daha fazla kent lokantası, daha fazla kütüphane, daha fazla spor tesisi istiyor. Bütün bunları da ancak bizim başarabileceğimizi biliyor ve görüyor. İstanbullular depreme hazırlıkta sergilediğimiz aktif ve ciddi politikaları hızlanarak artsın diye istiyorlar. Kentsel dönüşümde ortaya koyduğumuz ucuz ve güvenli model yaygınlaşsın istiyorlar. İstanbullular o eski israf ve ihanet devrine asla geri dönülsün istemiyorlar.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.